And now, ladies and gentlemen, time to meet the boxers. In the red corner, wearing dark gold, dark green with white trim. On the scales at ten stone, three pounds eight ounces, comes to the ring in his eighth professional contest from Halifax, Yorkshire, Luke the Nuke Keleher. And across the ring in the blue corner, he wears the black shorts with tartan trim.
Yorkshire bölgesinden Keleher, Conor Benn Essex bölgesinden, ikisi de İngiliz.
He weighed in ten stone, five pounds, two ounces. He comes to the ring in his second professional contest, having won his debut inside round number one.
Süper hafif siklet maçı bu. Sağlam bir knockout'la karşı karşıya kalabilirsiniz her an.
From Ilford, Essex, the Destroyer, Conor Benn.
Destroyer lakabı, yani yok edici. Babasının da lakabı buydu. Babasının efsane lakabını sürdürüyor.
Right, boys, you both know the score. Listen to me all times, defend yourselves at all times. Touch gloves and get to work.
Kendinizi koruyun, beni her zaman dinleyin dedi mücadelenin hakemi. Bu hatırlatmalarla birlikte iki boksörü de köşeye yolladı. Olağanüstü bir haber vereceğim size Chris Eubank Junior ile ilgili. Zil sesiyle birlikte mücadele başladı. Süper hafif siklette ilk round zil sesi, gong sesiyle birlikte başladı. dört roundluk karşılaşma ve çok seri başlıyor. Luke üzerine sert gidince Conor Benn de aynı sertlikte karşılık verdi. Kıyametler kopmaya başladı ilk roundda. Sevgili izleyiciler, N T V Spor ekranlarında tam bir fırtına. İşte bakın köşede Conor Benn tecrübeli rakibi karşısında aparkat vurdu. Knockout'a doğru mu gidiyor? Müthiş darbeler. O bölgeden çıkamadı bir türlü. Luke Keleher. Aparkat. Bir aparkat daha geldi. Adeta Mike Tyson gibi. Sağ kroşe, sol kroşe. Müthiş aparkatlar deniyor. Bugüne kadar onu knockout edebilen bir boksör çıkmadı rakibini Conor Benn'in. Bunu Conor Benn başarırsa ayrı bir başarıya imza atmış olacak. Sol kroşeyi savurdu, isabet yok. Sağ direk. Bunlar çok ciddi test maçları. Sağ kroşe kulak dibine. Bir de sol kroşe geldi. Conor Benn müthiş bir sol kroşe aldı. Sağ direk çok net. Bu yumrukları alırsa işi zor. Daha on dokuz yaşında çok tecrübesiz bir boksör profesyonelde ama yetenek abidesi. Sağ direk.
Çok sağlam darbeler aldı. Yine sol kroşe geliyor. Hemen Conor Benn de bunlara karşılık verdi. Sanki beş rounddur maç yapar gibiler. Henüz iki dakika bile geride kalmadı. Sol kroşe. Şimdi iki dakikaya uzandık. Sağ kroşe. Sol aparkat. Arka arkaya nefis yumruklar. Conor Benn aparkatla gitmek istedi, olmadı. Boks yazın. Türkçe karakterlerle Twitter'da yorumlarınızı gönderin. Buradan okumaya çalışacağım. Boks Türkçe karakterlerle. Twitter'da hashtagimiz bu.
Hands to the front. Don't hold. Work out. Let him go, Luke. Let him go. Stop boxing. Don't hold. Walk. Yourself from to work. Heads. She's up. Hands to the front. Work out.
Yine kafa kafaya verdiler. Karaciğerden yokladı. Sağ kroşe denedi. Aparkat yüzünü sıyırıp geçiyor Luke Kelleher'in. Sol aparkat. Kafayı dayadı. Aslında hakemin uyarması lazım. Çok eğiyor kafasını. Ciddi bir sakatlık çıkabilir. İlk round bitti. Gecenin ikinci maçı, ikinci, ikincisi de açıkçası çok denk bir mücadele oluyor.
Top of that. Yeah. Got it? He's got that, you know, like in the first round there, you just got to pick him a little bit better. He's going to tire you just a little bit out.
İşte pozisyonlar sevgili izleyiciler. Çok iyi başladı maç, çok iyi. Şimdi bu boksörler süper hafif siklette daha yeni başlayan ve kariyerlerinde çok büyük bir şeyleri başaramamış boksörler. İşte bu sikletin efendileri bu gece dünya şampiyonluk maçına çıkıyor. Bu maçın kalitesi ortada. İkinci round başladı. Bir de dünya şampiyonluk maçını düşünün. Babasının tıpatıp şortu, konçları yani çorapları, ayakkabısı birebir aynı sevgili izleyiciler. O yıllarda babasıyla aynı ringi paylaşır gibi. Yine ilk otuz saniyede çok sert darbeler geliyor. Bir sol kroşe geldi. Luke o bölgede sıkıştı. Acayip derecede seri yumruklar atıyor ama Conor Benn ciddi yumruklar da almadı değil. Bir tane daha sol kroşe yiyor. Aparkat. Bu sol kroşeden çok iyi kaçtı. Yine köşeye sıkıştırdı. Conor Benn. Midesine çok sert bir sağ direk. Arkasından çeneden yakaladı. Köşede sıkıştı kaldı Luke Keleher. Conor Benn'in
Okay, hands to the front, go home.
karnına doğru sert yumruklar deniyor.
Don't push down in his head.
Maçın gidişatı
Okay, boys, don't hold.
her an her şey olacak gibi görünüyor. Sol kaşında bir açılma söz konusu Conor Benn'in. Kafa kafaya tokuşmalar çok fazla oldu. Bunlardan bir tanesine mi maruz kaldı acaba? Sol kroşe geldi yine. Luke fena vuruyor. Köşeye sıkıştı. Gardını kolluyor. Nefes aldırmıyor Conor Benn ama çok daha sert yumrukları atan Luke Keleher. Sağ kroşe. Tam bir deneme maçı bu. Daha iyisi olamazdı. Sağ kroşe. İplere sıkıştı yine Luke. Aparkat denedi, olmadı. Sol kroşe de tutmuyor. Bazen söylüyorum ya, bu maç hiç hoşuma gitmedi. Hiç havası yok maçın, pek iyi gitmiyor diye. Bu karşılaşma için açıkçası bayıldım diyebilirim. Twitter'da boks yazıp yorumları gönderen değerli izleyicilerimizin mesajlarını bekliyoruz. Chris Eubank Junior ile ilgili haberimizi şöyle aktarmak istiyorum. Dedim ya çok beğeneceksiniz. Nigel Benn ekranlarda. Takım elbiseli olan Nigel Benn şu anda ringde bulunan siyahi boksörün babası. Büyük bir isimdi, büyük bir şampiyondu. Chris Eubank tabii süper orta siklette efsane bir isimdi. Süper orta siklet deyince akla şu anda kim geliyor? Gennady Golovkin tabii ki orta siklet. Chris Eubank orta siklet. Badou Jack, James DeGale, o isimler bayağı önemli süper orta siklette.
Chris Eubank Junior yirmi beş Haziran'da Joshua Brezela gecesinde yenilgisiz Tom Doran'la maç yapacak. yirmi beş Haziran'da Joshua gecesinde Brezela ile Joshua arasındaki maçın gecesinde yirmi beş Haziran'da ringde olacak Chris Eubank Junior Ama müjdem bu değil. Bu birinci müjde, ikinci müjde daha iyi. Bir sonraki round arasında aktarmaya çalışacağım. Sol direk. Mideye uzandı yine sol direkte. Sert darbeler sürüyor. Boşluk veren yanar. Sol direk geldi çok net. Conor Benn sağ kroşe. Kolunu kaptırdı şimdi. Tipi, görünüşü, yumruk tarzı, aparkatları Mike Tyson'ın minyatür hali gibi. Kalitesinden bahsetmiyorum. Görünüşünden bahsediyorum. Ama aklıma şu da gelmiyor değil. Mike Tyson'ın profesyonel boksa başladığı yıllar bunlar. on dokuz yaşında Mike Tyson'ın ilk maçı da belki böyleydi. Sol direk. Ağır siklet başladı tabii. Conor Benn. Aparkat deneyecekti, olmadı. Şimdi bir tane sağ kroşe, tam isabet. Luke. Sol direkten kaçıyor. Luke Keleher. Sol direk şimdi. Aparkat geldi. Üçüncü rounddayız. Karaciğerden yokladı Luke. Avuç içi var gibiydi Conor Benn'den. Sağ kroşe geldi Luke. O kadar sert bir sağ kroşe vurdu ki. Ringin dışına taştılar. Köşede sıkıştırdı sol direk. Midesini yokluyor. Aparkat denemesinde bulunacakken sol kroşe aldı. Conor Benn çok pozisyon veriyor. Başkası affetmez. Çok fazla kontra yumruk yiyor Conor Benn. İyi isim yaptı daha ikinci maçında. Çok konuşuluyor adada. Sonuçta Nigel Benn'in oğlu.
Aparkat sol kroşe. Tutmadı. Sol aparkat yine. Hani Sinan Engin'in oğlu bir anda Oğulcan futbola başladığında herkesin gözü Oğulcan'ın üzerindeydi. Nasıl bir futbolcu olacak diye. Oldu ya da olmadı. Ama şimdi burada da açıkçası Nigel Benn'in oğlu için boksta aynı Oğulcan'ın durumu gibi bir durum söz konusu. Neler yapacak diye çok merak ediliyor.
Listen, Luke. You step in and back again, okay? Watch your head. Move your head, okay? With the right cross will step in, okay? Last round, touch gloves in the end, okay? Okay, look, last round, war. Yeah? Yeah, yeah. Put them out. You're gonna have to do it.
Artık final rounduna gidiyoruz. Bir önceki maç da puanla bitmişti. Bu da mı puanla bitecek? Bakın bu sol direk harika. Bu yumrukla yere inmedi. Çok sert bir sağ direkti bu. Sol direk tutmadı. Sol kroşe geldi. Sağ kroşe, sol aparkat. Seri yumruklar devam ediyor. Bir sol direk daha Luke'tan. Arka arkaya yine sıkıştırmak istiyor. Bir tane sol. Sağ kroşe de geldi. Önce sağ sonra sol vurdu.
Break, step back. So heads.
Conor Benn adeta dayanıklılık testinden geçiyor. Sol direkler. Sağ direk.
Hands to your front, go to hold. And go, Conor. Work out, hands to the front, go.
Conor Benn yaklaşamıyor. Sol direk. Bir sol direk daha. Conor Benn dans etmeye başladı ringin ortasında. Karnından yakaladı Conor Benn'i. Siyahi boksör. İkinci karşılaşmasında profesyonel kariyerinde rakibinin iki galibiyeti, dört mağlubiyeti var. Bir de beraberliği bulunuyor. Daha tecrübeli bir boksör rakibi. İki yıllık profesyonel bir boksör Luke yirmi dokuz yaşında, Conor Benn on dokuz. on yaş fark var.
Sol kroşe. Son maçında yenilgisiz Trevor Bird'la maç yapmıştı Luke ve yenilgisiz boksörle berabere kalmıştı. Şimdi de yenilgisiz boksör Conor Benn karşısında. Daha ikinci maçı gerçi ama kök söktürüyor adeta. Dört maçta dört galibiyeti olan Hasan Yonis'i mağlup etmeyi başarmıştı sevgili izleyiciler. Luke Keleher. Üç yenilgisiz boksöre karşı mağlubiyet yaşamadığını net bir şekilde söyleyebilirim Luke için. Daha önceki yenilgilerini de hep yenilgisiz boksörlerden aldı. Ama yenilgisiz boksörler onu nakavt edemedi. Sol direk. Ve bakın Conor Benn de nakavt edemiyor. Kim kazandı, kim kaybetti? Sizler de mutlaka bu dört roundun puanlamasını yapmışsınızdır. Dilerseniz kim kazandı, kim kaybetti görelim.
Pringles scorecard, forty thirty-six, the winner, still undefeated, Conor Benn.
otuz dokuz otuz yedi bekliyorum. Bakalım ne gelecek. Puanlamayı söylemediler. Evet, şimdi bakıyorum.
And ladies and gentlemen,
Evet, kırk otuz altı rakamları var. Luke'un round kazanamadığını belirtiyorlar. Ama benim otuz dokuz otuz yedi gibi bir skor kartım söz konusuydu. Doğru, çok daha yumruk atan isim. Açıkçası maçı kaybetti mi Conor? Hayır, kazandı ama böyle dört roundun dördünde kazandı diyemem açıkçası.